Evet, yoğunluğun farkındasınız. Heyetlerin gelmesi an meselesi. Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri için Dolmabahçe'de, İstanbul'da çok önemli bir zirve gerçekleşiyor. Zelenski Ankara'ya gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek Zelenski. Putin gelmeyeceğini iletti. Ancak tabii buradan çıkacak sonuç belki bir ikinci liderler zirvesinin hazırlayıcısı olabilir. Amerikan Başkanı Donald Trump az önce bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'ye gitmeyi düşünüyordum ama bir iki gün yoğun programım var. Cuma günü Türkiye'ye gidebilirim. Umarım Rusya ile Ukrayna İstanbul'da bir uzlaşıya varırlar dedi. Abi, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Rutte de Türkiye'nin arabuluculuğuna ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konumuna vurgu yaptı ve teşekkürlerini iletti. Bakalım Dolmabahçe'de, Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nde nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Bakalım bu 3,5 yıllık büyük savaşın sonu Türkiye'de mi gelecek?